İşte viski tadımında yapılan on hata. bir. Doğru kadehi kullanmamak. Viski tadımı yaparken kesinlikle tadım kadehi kullanmalısınız. Çünkü yukarı doğru daralan ağız yapısı sayesinde koku notalarını daha rahat almanızı kolaylaştırır. Düz kadehlerse yanlış bir seçim olacaktır. iki. Buz eklemek ya da viskiyi aşırı sulandırmak. Viskiye aşırı su attığınızda ya da buz eklediğinizde notalarını hissetmeniz kolay olmaz. Çok yüksek alkollü viskilerde belki bir iki damla su damlatılabilir ancak ben tercih etmiyorum. üç. Viskiyi hızlı içmek. Tadım dediğimiz şey aceleye getirilmesi gereken bir konu değil asla. Viskiyi yavaşça yudumlayarak tüm notalarını hissetmeniz en önemli şey. dört. Koklamadan direkt içmek. Tadım esnasında viskiyi koklamadan direkt içmek de bir diğer hata. Çünkü kokladığınızda burundan aldığınız notalar bize damakta, yani yudumladığınızda alabileceğiniz notalar hakkında ipuçları verir. Bu yüzden koklamak önemlidir.